Evet, merhabalar. Bu dersimizde Transform'dan bahsedeceğim. Şimdi Transform'un çok fazla kullanım alanı var. Öncelikle bunu açıklamak için böyle bir A etiketi oluşturdum ve çeşitli padding, işte border radius'u, rengi, arka planı vesairesini oluşturdum. Başka hiçbir şey yok. Şimdi mesela hatırlarsanız eğer pozisyonlama dersinde position absolute deyip soldan işte %50, top'tan %50 deyip bunu aslında ortaya alabiliyorduk. Ama eğer dikkatli bakarsanız bunun tam olarak ortada olmadığını göreceksiniz. Translate mesela burada kullanılan, işte translate diyorum. Transform mesela burada kullanılabiliyor. Örneğin şimdi bahsedeceğim. Şimdi bu tam ortada değil. Neden ortada değil? Tam değil, bakın şurada falan olması gerekiyordu aslında. Ortada olmamasının sebebi şu. Çünkü biz bir pozisyonlama yapılırken yani bu şekilde pozisyonlama yapılacağı zaman position işte left top right bottom diye her zaman elementin sol üst noktasına göre pozisyonlama yapılır. Aslında yani şu anda bu CSS kodları gelip bu elementin sol üst köşesini tam ortaya alır. Elementi ortalamaz. Sol üst köşesi ortalanır. Dolayısıyla bu bizim için bir sıkıntı. Yani şöyle düşünün. E, tam olarak buradan ortalanmış. Ama ben bunu nasıl çözebilirim? Yani ben bunu mesela nasıl çözebilirim? Şöyle yapabilirim. Bu etiketimin toplam genişliğinin yarısı kadar sola kaydırırsam ve aynı şekilde toplam genişliğinin toplam yüksekliğinin yarısı kadar da yukarı kaydırırsam o nokta tam olarak bunu ortalamış olur. Yani tam olarak aslında elemanım ortalanmış olur. Şimdi şöyle yapalım. Mesela daha iyi gözükmesi açısından font size 64 piksel yapacağım. Biraz daha büyük olsun. Hatta 108 piksel yapacağım. İyice anlaşılsın tam ortalamadığı, bakın. Şunları da 20 piksele 30 piksel yapalım. Şimdi ben bu şekilde bakın hizalama yaptım, tam ortada değil şu anda. Tam ekran göstermek daha iyi. Bunun için şöyle bir şey yapabilirim. Mesela şöyle bir şey şöyle yapalım. Üstüne elimiz yani üstüne mouse'u götürdüğümüz zaman tam ortalasın. A hover olduğunda farkı görebilelim hem. Transform kullanacağım. Şimdi Transform'da kullanabileceğimiz birçok fonksiyon var. Translate kullanacağız biz burada. Translate bir şeyi bulunduğu bölgeden belirli bir miktarda hareket ettirmek için, yerine belirli bir miktarda oynatmak için kullandığımız bir fonksiyon aslında. Bu translate sadece, bakın translate yazdığım zaman X, Y ve Z eksenlerini, bir de 3 boyutlu ama 3 boyutlu görmeyeceğiz şu anda. X, Y, Z eksenlerini ayrı ayrı, istersek sadece bazılarında direkt olarak şey yapabiliyoruz. Hareket ettirebiliyoruz. Sadece X ekseninde, Y ekseninde veya Z ekseninde. Şimdi ben bu direkt translate göstereceğim. Bu translate fonksiyonu sayesinde aynı anda hem X'te hem aşağı yani yatayda hem de Y'de yani hem de dikeyde ben bunu tam ortalayabilirim. Nasıl ortalarım? Şöyle yaparım. Az önce demiştim ya ben bunun genişliğinin yarısı kadar sola alsam diye. Bunun için ne yapıyorum? Şimdi yüzde cinsinden girebiliyorum buraya. Ve yüzde cinsinden benim genişliğime göre hesaplanıyor. Yani ben mesela eksi 50 yüzde dediğim zaman eksi yönde genişliğimin yarısı kadar hareket etmesini sağlıyorum. Virgül eksi 50 yüzde dersem eksi 50 yüzde de, birincisi x ekseni için, ikincisi y ekseni için. Şimdi kaydettim. Bakın farkı görün. Buna birazdan değineceğim.
Şimdi şu an burada tam üstüne götürdüğüm anda şu şekilde gördüğünüz gibi tam olarak ortalanıyor. Şu an üstten alttan sağdan soldan tam olarak ortadan. Ama ben bunu çektiğim anda sol üst köşesi gördüğünüz gibi ortalanıyor. O yüzden olmuyor. Bu şekilde aslında transform'u kullanabiliyorum. Transform mesela nasıl kullanabilirim? Çok güzel kullanım alanlarından bir tanesi. Mesela derim ki hover olduğunda translate y'de kaç piksel, mesela 10 piksellik hareket etsin. Bakın üstüne geldiğim anda 10 piksel aşağı gidiyor. Ben burada gelip buna transition verirsem all nokta 5 saniye ease diye. Bakın böyle çok güzel bir animasyon elde etmiş oldum. İstersem yukarı, sağa, sola hareket etmesini sağlayabilirdim. Bu tam olarak benim nasıl istediğime bağlı. Bu şekilde hani animasyonlar da verebiliyoruz çok güzel. İlla çok görmüşsünüzdür bu animasyonları. Veya ortalama işlemleri de yapabiliyoruz. Mesela Translate X'e de bir 10 piksel oynatalım. Bir de öyle görelim. Bakın şu an sağa gidiyor. X ekseninde artı 10 piksel, yani sağa doğru. Artı demek burada sağa doğru demek. Şimdi transform'un farklı efektlerini görelim. Transition'ı bir saniye kapatacağım. Transform diyelim. Burada göstermek istediğim bir de scale var. Scale ise benim bu nasıl desem elementimin boyutunu değiştirmemi sağlıyor. Ben buna girdiğim bir değer üzerinden, bu genelde şöyle verilir. 1.0 tam olarak benim şeyimdir. Elemanımın boyu 1.0 olarak kabul edilir. Dolayısıyla ben buraya gelip de mesela 0.9 yaparsam aslında bu %90'ı. Yani küçük boyutunu bakın. Üstüne geldiğim anda görüyor musunuz? %90 boyutuna düşüyor. Yani 0.4 desem %40 boyutuna düşer. Şu şekilde üstüne geldiğim zaman. Ama ben mesela gidip de 1.5 desem üstüne geldiğim zaman büyür. Bunu nasıl kullanabiliriz? 0.9 yaparım. Yine bir transition veririm. Bakın üzerine geldiğim anda böyle çok güzel bir efekt oluşturdum. Bu şekilde gayet tatlı efektler oluşturabiliyoruz. Çok kullanılıyor bunun için. Transform tekrardan. Yani bir sonraki göstermek istediğim ise rotate. Burada. Rotate'i göstereceğim. Rotate'in olayı ise çok basit bir şekilde aslında döndürmek. Yani bunu istediğimiz şekilde X, Y, Z eksenlerini döndürebiliyoruz. Şimdi X, Y, Z eksenlerini deyince biraz garip oluyor çünkü ya şimdi bunu hani şöyle döndürebilirsin değil mi? Şu şekilde. Saat yönü veya saat yönünün tersi. Yani bunun mesela işte Y ekseninde, X ekseninde, Z ekseninde nasıl ayıracağız? Ben şöyle göstermek istiyorum. Eğer direkt olarak rotate kullanırsanız ki burada bu arada gidip de piksel yazmayacaksınız. Derece cinsine yazacaksınız. Şu kadar derece diye. Örneğin mesela 180 derece. Şu şekilde deg yazmanız gerekiyor. Ve ben üstüne geldiğim anda <clears throat> şu an transition da var. Bakın 180 derece döndüm. Transition kaldırsam direkt olarak bakın böyle dönerdim. Transition olsun, daha tatlı duruyor. Bu şekilde ben istersen burada 720 derece döndürürüm. Çok daha hızlı döner bu sefer. Bunu mesela biraz daha arttırırım. 1.5 saniye diye.
Bu şekilde döndürebilirim. Rotate bu işe yarıyor. Fakat ben farklı eksenlerde döndürebiliyorum. Şimdi transition'ı bir saniye kapatayım. Onu göstereyim. Mesela rotate x ekseninde ne yapalım? 60 derece döndürelim. Bakın şimdi burada ne oluyor? Ben şu transition, bu transform'u direkt olarak ben şuraya alacağım. Hover almayacağım. Daha net görmenizi istiyorum. Bakın tam bu haldeyken şu hale geldi. Ne oldu şimdi burada? Şu oldu aslında. Ben burada göstermek için örnek olması açısından Paint 3D'yi açtım. Şöyle düşünün. Şu bizim A elemanımız şuradaki. Arkadakini de sanal bir çubuk gibi düşünün. Burada aslında olmayan bir çizgi gibi düşünün. Aslında şu oluyor bakın. Çizgi etrafında bu yönde dönüyor. Dolayısıyla mesela böyle gözüken bir şey ama yani unutmayın bu iki boyutlu bir obje. Bu şekilde olduğu zaman şu şekilde sadece şurası gözüküyor ve iki boyutlu bir obje olduğu için daha küçükmüş gibi gözüküyor sanki. Mesela gelip ben buraya 80 derece yaparsam bakın daha da artık yok olacak. 90 yaptığım anda yok oluyor. 90 yaptığım zaman neden yok oluyor? Çünkü bu bir iki boyutlu obje. Buradaki küp ya buradaki dikdörtgen gibi üç boyutlu değil. Dolayısıyla herhangi bir kalınlığı yok. Kalınlığı olmadığı için de sırf ya şu an hiçbir şekilde gözükmüyor. Ama ben mesela gidip de 180 derece dersem bakın olduğu gibi x ekseninde 180 derece döndü. Dolayısıyla yazı ters oldu. Aslında bu şekilde yazıları tersten yazmak için kullanabileceğiniz bir yöntem. Rotate Y'ye gelelim. Rotate Y'nin olayı aslında <clears throat> şöyle mesela 120 derece diyelim. Aynısının şu eksende döndüğünü düşünün. Şu şekilde. Bu eksende. Aslında x, yani x ekseni gibi gözüküyor da şu eksen etrafına dönüyor. Bu sefer çizgiyi şöyle düz çekmemiz gerekecekti. Y ekseninden kastı zaten budur yani. Şuradaki arkadaki çizgi böyle değil de bak arkadaki çizgi şu. Şu çizgi etrafında dönüyor. Şeklim ise örnek veriyorum mesela şu şekil. Böyle dönüyor. Yani aslında y ekseni etrafında dönüyor. O yüzden rotate y deniyor. Bu şekilde de mesela 180 derece döndürsem bu şekilde tam ters dönüyor. Ama mesela 90 derece yazdığım anda yok oldu. Niye yok oldu? Çünkü aslında tam olarak şu oldu. Normalde cismi buydu ya. Cismi buydu. Fakat bu yani şu an 3 boyutlu bir cisim, o yüzden anlaması biraz zor ama şu kalınlık yok bakın. Şu an yan kalınlığı görüyorsunuz, yan tarafı. Normalde burada yazıda yok. Yazı iki boyutlu. O yüzden yok oluyor. Rotate Z de zaten bizim az önce yaptığımız bildiğimiz normal rotate fonksiyonu yaptığımızın aynısı. Ben buraya 90 derece diyorum. 90 oluyor. 360 derece diyorum. 360 oluyor gibi. Burada çok güzel animasyonlar yapılabilir. Gerçekten çok güzel animasyonlar yapılabilir. Şöyle 180 derece diyelim. Mesela bunu da gelip buraya alalım. Y ekseni etrafında döndürdüğümü düşünün mesela. Bakın çok garip bir animasyon oluyor gerçekten ama sanki böyle bir kapı açar gibi garip bir animasyon. Ama çok tatlı oluyor bunlar. Bunları sitelerinizde çok kullanacaksınız. Transition, pardon, transformları transition ile birlikte kullanacaksınız.
Burada aslında birkaç tane daha farklı metot var ama bunlar biraz daha ileri seviye. Mesela Skew bunu da göstermek istiyorum. Skew ise aslında eğrilik vermenizi sağlıyor. Sanırım böyle çevriliyor Türkçe'ye. Mesela diyelim ki 60 derecelik bir, bakın, eğrilik verebiliyorum. Üstüne geldiğim anda bakın 60 derece eğildi. Ben bunu şurada göstereyim, daha iyi olacak. Bakın şu 60 derece eğilebiliyor. Şu anda bu şekilde 30 derecelik bir eğiklik veriyorum yana doğru. Bu şekilde eğildi. Yani bunun aslında olayı bu. Tabii ki eksi 30 derece vermek de mümkün. Diğerleri için geçerli bu arada bu. Hani gelip de 60 derece dediğimiz gibi eksi 60 derece de diyebiliyoruz. Tam olarak tersi yönde dönmesini sağlayabiliyoruz. Ama bu Skew'de böyle kullanılıyor. Çok fazla detaylı girmeyeceğim. Burada bazı işte matris gibi farklı şeyler de var. Fakat bunlara girmeyeceğim. Bunlar biraz daha ileri seviye şeyler. Belki daha sonra değiniriz. Evet. Bu videoluk bu kadar.